Uzun zamandır güzel bir video gelmiyordu arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Bir dakika. Heh. Roblox oynuyoruz ve şimdi oyunumuza girelim. Birinci bölüm olacak ve birinci bölüm için sizlerden muhteşem bir like bekliyorum. Yorum yazın lütfen bir de. Evet arkadaşlar, bugün bir tane misafirim var. Yani Elanaz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Şimdi bugün sizlerle Roblox oynayacağız dediğim gibi. Arkadaşlar bazı kasmalar olabilir yani, üzgünüm onun için. Şimdi parkur yapacağız.
Abi sen parkur geçebilir misin?
Geçerim. Sessiz konuşma. Biraz sesini çıkar.
Tamam.
Evet şimdi. Bunlar bir... Hayır olmaz. O bir sonraki bölümde.
Niye abi?
Ve bu.
Tamam.
Şimdi buradan başlıyoruz. Şimdi girelim. Evet arkadaşlar.
Abi şarkı mı söylüyorsun?
Evet. Güzel bir tane parkur yapabileceğimizi düşünüyorum. Abi buraya arkadaşlar yanlış yere girmişim. Ben bir aynı yeri bulayım. Ondan sonra da geliyorum. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi başka bir parkur bölümü deniyor. Heh, benim aradığım yer bura abi. Bugün sizlerle buraya oynayacağız. Belki Roblox'un öbür bölümlerinde oraya oynarız abi. Orayı da deneyeceğiz yani. Merak etmeyin diyorum. Şimdi bir parkurluk şeyime bakalım abi, oranıma.
Abi morlara mı basmayacaksın? Direkt gideceğim mi hepsine basıp?
Direkt gideceğim. Bu zıplama parkuruydu şimdi. Bu kolaydı abi. Checkpoint'imizi çektik. Şimdi şöyle buradan hatta. Ay dur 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 dur, yanlış yere bastım. Oh tamam. Arada bir algılamıyor arkadaşlar. Yani bu bazı tabletlerde oluyor. Bir dakika. Benim kuzenimin tabletinde de oluyor bu. Hop şöyle. Hop tamam. Hiç ölmeden geçmeyi başardık. Şimdi burayı da geçersek çok iyi olur. Oğlum buraya niye küçüküyor lan? Heh. Şöyle hop bura bir. Arkadaş böyle yavaş yavaş geçin çünkü Robux'u şeyler istiyor yani böyle. Önünüze öyle fırsatlar gelebiliyor. O yüzden böyle yavaş geçerek. Yani böyle yavaş geçerek daha iyi olabilir. Buraya da checkpoint'imizi çektik. Bu arada bunlar kardeşim de oynuyor ama tabii ki benden izinsiz oynayamıyor.
Ama arada abim verirse.
Ya o da iyi oynuyor yani, buraları geçebiliyor. Belki ona da oynatırım bir başka bölümde. Güzel like gelirse vallahi oynatabilirim, söyleyeyim. Şimdi abi en yükseği 21 parkur geçmiş.
Ben bir kere çalayım da bunu arkadaşlara video çekeyim.
Dur hayır, benden izinsiz olmaz.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar şimdi geçiyoruz böyle. Buralarda çok yavaş olun. Yani hıp hızlı geçmeye çalışarak kaç kere ölüp öyle kazanırsanız daha daha zarardasınız. Böyle yavaş yavaş geçerek daha kârdasınız diye ben düşünüyorum. Aa bak burayı ben pek geçemiyorum ya. Burada bir sıkıntı oluyor nedense. Yani değmesem bile arada böyle biliyorum. Şöyle.
Bazen kellen gidiyor, pasta gibi kelle var. Yani kafa.
He. Roblox oynayanlar bilir, böyle parkura falan girenler. Böyle ölünce kafanız böyle saçınızdan ayrılıyor, böyle pasta gibi görünüyor arkadaşım. Kardeşim onu diyor. Sonuna geldim.
Önüme bak.
Şöyle hop. Düşüyordum düşüyordum, bir dakika.
Bu oyun çok heyecanlı.
Şimdi checkpoint'imizi çektik abi. Çok iyi geliyoruz. 4 dakikada buraya kadar geldik. Değil mi Ela?
Hı hı.
Sen ilk geç bak, bu beni düşürecek, böyle şeyler düşünüyor bu.
Abi. Hı hı. Abi bir şey diyeceğim.
Evet.
Unuttum dur.
Aha bak kellemiz böyle oluyor işte.
Bak kelle böyle oluyor işte.
Şimdi tekrar girdik. Buradan değil, bir dakika, ters yönden. Öyle. Obala. Ay ya. Bir dakika ya.
Kelle gitti. <laughs> Kelle düşün.
Burada kendimi ayarlayamadım ben, bir dakika. 6 parkuru geçebildik şu ana kadar. Şimdi bu arada Roblox oynayanlar yorumlara yazsın. Hop şöyle.
Abi böyle bunda hani sen diyordun ya, bahsediyordun pizzacık ne yapılıyor.
Hadi. Ay. Ha, yapılıyor. Onu da
Bana bir gün o pizzacılık şeyini çek arkadaşlara, bana da göster.
tamam. Eğer güzel like'lar gelirse böyle 3. 4. 5. bölümleri gelecek. Bakın böyle şeyler geliyor işte. O yüzden böyle biraz bekleyerek oynayın.
Oo bak burası azıcık zor.
Ay dur, atlayamadım.
Değil mi zor?
Zıplama tuşunda biraz zorluk çektim. Şöyle hop tamam. Şimdi abi çok yavaş yavaş hareket edin bu Roblox'ta.
Ben daha bunları yeni öğreniyorum ya, buralar daha bilmiyorum.
Abi ya nasıl olur ya.
<laughs>
Arada böyle talihsizlikler oluyor tabii ki. Yani prolara da oluyor.
Bir kere 2-3 kere oldu. <laughs> Evet, iki kere oldu, iki kere düştü.
Olabilir. <laughs> Ya bir dakika. Elanaz biraz susar mısın?
Tamam. <laughs>
Eğer susarsan sana 1 lira veririm.
Tamam.
Aferin.
Evet, devam ediyoruz. Abi şura niye beni zorladı ya? Takır takır geçiyordum Ela. Değil mi?
Evet.
Deneyişlerimle takır takır geçiyordum. Bir dakika şimdi. Şuraya hop. Tamam.
Direkt tut.
Şuraya hop. Ya of ya. Hep orada takılıyorum. Bir dakika ya. Benim kafa iyice gitti. Abi ya. Uf, bir dakika şimdi. Şimdi kendimi toplayarak başlıyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Başladım. Evet şöyle bakın bu lops. Tamam, çok iyi. Şöyle bomb king. Ya ama bir dakika. Ya yok ya, ben buraya <laughs> geçemeyeceğim. Bir dakika ama deneyeceğiz. Ben bir geliyorum hemen arkadaşlar. Arkadaşlar geldik.
Arkadaşlar geldik.
Şimdi üste geldik. Gelmeyi başardık abi. Uzun uğraşlardan sonra. Şimdi abi buradan şuraya atla. Tamam, geldik abi. Şimdi hiçbir sıkıntı kalmadı. Şimdi abi buradan nereye atlayacağımızı bir bulalım.
Şuraya atla.
Evet tamam, buraya atlayacağız zaten, buraya atlayacağız. <laughs> Başka yere atlayacak yer yok. Abi burada çok zor ya.
Kırmızılar mı sen morlar ama.
Kırmızılara basmayacağım.
<laughs> Kelli gitti. <laughs> Pasta gitti.
Arkadaşlar şu en üsttekiler ne hızlı ya. Biz oyuna başlarken 20'lerde miydilerdi ne? Oha ya, adamlara bak. Adamlar Roblox diye ölüyor arkadaşlar. Vallahi. Dur abi. Abi geldim. Şöyle ama au. Geldim. Selamun aleyküm. <laughs> Arkadaşlar geçtik şimdi bura. Seçme yeri gibi bir şey böyle. Ben şuraya seçiyorum abi direkt. Ve yanlışmış.
Oo, bir kere benim dedim seçsene.
<laughs> Tamam, senin dediğini seçelim bu sefer. Sarı gitti. Sarıyı eledik. Şimdi hangisini?
Sarı değil. Bence burada kırmızı.
Değil mi? Kırmızı. Ben de ondan.
İçinden bir var da değil.
Haydi bakalım. <laughs> Nasıl var ya.
<laughs> Bu arada arkadaşlar adım Elanaz.
Evet arkadaşlar, doğruyu buldum. Şimdi şöyle gidelim.
Ben buldum.
Tamam sen buldun ne?
<laughs>
Ya bir dakika ya. Aradan düştüm tam bir dakika. <laughs> Aradan düştüm. Bir dakika arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar.
Geçtik.
Buraları geçtik bu seçme yerlerine. Şimdi şöyle. Hop, tamam çok iyiyiz. Şöyle. Tamam. Roblox'u bilenler yani ben de daha <clears throat> biliyordum aslında ben. Bir kere yüklemiştim. Sildim. Neden derseniz biraz tablette kasma şeyleri oldu. Hem tablet tamire gitmişti. Hepsi silinmiş bütün oyunlarımın. O yüzden ama abi ben tekrar yükledim yani bugün şu an. Yani şu an demeyeyim de yani sabah. Abi çok güzel bir oyun. Yani size de tavsiye ederim.
Adı Roblox yazın çıkar zaten.
Evet. Ay dur ucundayım. Hop, tamam.
Kırmızılara değmeyeceksin ama bak bu iniş acı zor olabilir.
Kırmızılara değmeyeceğim. Tamam. Çok iyi devam ediyoruz. Şimdi Geldik zurnanın zırt dediği yere. Burayı bu kadar kolay sanmayın. Çünkü yolları biraz dar. Benim büyüklüğüme göre.
Evet bak şuralar da arkadaşlar.
Şimdi abi. Çok iyiyiz. Kaç parkur tamamladık? 12 parkur tamamladık. Ve hala 9 dakikada 12 parkur tamamladık. Bence çok güzel yani. Evet şöyle. Bir zıplayış. İki zıplayış.
Ben burada abim bir iki el verse ben bir iki elle üç elle kazanırım bunu ben.
Üç zıplayış.
Daha bilmiyorum ya.
At tamam. Şöyle ucunda şöyle cumburlop.
Abim bana öğretecekmiş bu oyunu.
Öğreteceğim öğreteceğim. Sen de öğreneceksin. Hatta Elanaz'a bugün yüklediğim halde Elanaz çok güzel oynamaya başladı yani. Tam böyle Roblox ustası oldu. Bu arada ikinciliğe adımızı yazdırdık. Ya şimdi burada Lilara yo. Bu lila mıydı adı? Unuttum lan şeyi.
Mor.
Rengini unuttum. Mor tarzı bir şey evet. Onlara değmeyeceğiz. Ve ben değdim. Salak gibi öldüm. <laughs> Hem de şöyle. Oba. Bibip. Çocuk. Baba. Bibip. Arkadaşlar bu arada <clears throat> bu Roblox'un ikinci bölümünü belki kuzenimgilde çekeceğim. Kuzenimle oynayacağım. Farklı bir yere oynayacağız. Ya onda yani atacağım. Ya salı günü gidersek eğer ya çarşamba ya da perşembe ya da salı günü atarım. Gidemezsek eğer salı günü ben kendim tek çekerim. Hop şöyle. Bu arada geçiyoruz ha. 15'e geldik. Dur abi dur.
12'den 15'e nasıl geldin abi?
Şöyle. Hop. Ölüyordum. Ucundayım. Arkadaşlar bu parkuru da yapıp videoyu bitireceğim. Çünkü tabletlerde sınır oluyor biliyorsunuz. Benim tablette 15 dakikayı geçerse eğer video direkt kapanıyor ve video bu galeriye yazılmıyor. O yüzden yani süremiz az oluyor. Şöyle burayı da geçtik. Abi şurayı da bir deneyelim. Ondan sonra kapatırız. Şöyle bir güzel bir atlayış. Mükemmel bir atlayış. <laughs> Şöyle hop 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 hop.
Yine yaptı Türk'ümüz. <laughs>
<laughs> Şöyle hop hop hop.
Denemeye gerek.
<gasps> Ya.
<gasps> Abi ya.
<laughs> Ya.
Of ya.
O zıplama tuşu çalışmadı nedense ben de bilmiyorum. Dur buradan başlayalım. Tamam tamam dur dur. Geçeriz geçeriz. Şöyle. Yine.
Şimdi Zurna'nın zıt dediği yere geldik.
Evet doğru. Bu arada arkadaşlar okullar birinci dönem bitti. Yani ikinci döneme gireceğiz inşallah. 3 hafta sonra. Çünkü bu 3 haftayı neden yaptılar? Nisan'da bir hafta daha ara oluyordu. O bir hafta arayı birinci dönemin ara tatiline koydular. Çünkü bu hem koronadan da dolayı Covid-19 diye bir virüs bu geldi bizim
15 tatile gittik. Şimdi.
ülkemize. Bütün dünyayı aslında sardı. O yüzden Yani
15 tatile gittik.
15 tatil değil.
3 hafta.
Aslında 14 tatil olacak o. 14 gün oluyor. Yani 14 gün değil, 21 gün tatil olacak.
21. 21 gün tatil.
Ve ben de o zamanlar videoları daha hızlı çok atarım. Bu okul olunca pek atamıyorum. Bu arada geçtik abi, 18'e kadar geldik. Abi bak burada ben biraz zorlandım.
Evet bak bunlar düşüyor ya yani.
Ne yalan söyleyeyim. İşte düştüğü için zorlanıyorum.
<laughs>
Şöyle hop, yavaş yavaş döneceğiz.
Bana verdi, bir kere geçtim.
Ela evet bir kere geçti, ondan sonra ben de geçtim. Ay, ay düşmeyeceğim, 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 düşmeyeceğim. Ay düştük. Dur bir dakika. Onun tableti kafası karıştı. Dur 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 dur. Oo. 1 2 3. Alperen hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bu arada adını biliyor musunuz abimin?
Geldik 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 geldik. Vallahi geldik. Ve geldik.
Alperen adı.
Oğlum kaç video atıyorum tabi biliyorlar oğlum. Evet geldik arkadaşlar.
Sen video mu atıyorsun? Ben hiç görmedim daha. Ne gidiyorum.
Oo günaydın. Yazdan beri video atıyorum ben. Bir sene önceden beri. Bu arada 20'ye getirdik arkadaşlar.
Aa.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Salı günü ya da çarşamba ya da perşembe bilmiyorum. O zamanlar görüşürüz. Roblox'un ikinci bölümü gelecek. Onu da izlemeyi unutmayınız. Şimdilik görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.